Merhabalar arkadaşlar, Şerife Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün iğne oyasından çok güzel bir muska modeli hazırladım arkadaşlar. Bu modelimin yapımını göstermeye çalışacağım sizlere. Muskalarımı hazırlamak için 1 santimlik organize kurdele ve bir de şöyle küçük inci boncuklar kullandım arkadaşlar. Şimdi ilk olarak muskalarımızı hazırlayarak modelimize başlayalım. Kurdelemi alıyorum arkadaşlar. Kurdelemin ucunu şöyle çapraz şekilde kesiyorum. Ve biraz çakmak tutarak yakıyorum. Çapraz kestiğim kısmı ilk olarak aşağıya doğru katlıyorum. Şöyle üçgen oluşturdum. Daha sonra yukarıya doğru katladım. Üçgen şeklini bozmadan. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Tekrar aşağıya doğru ve yukarı doğru. Bu şekilde aşağıya doğru ve yukarıya doğru. Bu şekilde sarıyorum arkadaşlar. Fazla gevşek tutmadan, elimden kaçırmadan bu şekilde sarıyorum. Ben şu anda anlattığım için sayamadım ama ortalama 10 defa sarmamız yeterli geliyor arkadaşlar. 10 defa sardıktan sonra kurdelemi kesiyorum ve yine çakmakla yakıp yapıştırıyorum. Bu şekilde muskamız hazır oldu. Şimdi eklenişine geçelim arkadaşlar. Oyamın altına şöyle bir zemin hazırladım ben. Yine bir sıra zürafa kullandım altında arkadaşlar. Ve tekli sinek kanatları yaparak ekledim modelimi. Bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın içine batarak geri dönüyorum. Zürafama batarak şöyle şu boylarda bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın içerisine batarak tepesine bir düğüm atıyorum. Ve zürafama batarak sinek kanadımı tamamlıyorum.
Bir sonraki zürafama batarak zürafa yapıyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. Zürafama batarak geri dönüyorum. Zürafamın içine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batarak tepesine bir düğüm atıyorum. Ve şimdi burada bir tane boncuk ekliyorum. Ben şöyle küçük inci boncuklar kullandım arkadaşlar. Siz farklı boncuklar da kullanabilirsiniz. Boncuğumu geçirdim iğnemden ve pırpırımın tepesine tekrar batarak bir düğüm atıyorum. Boncuğumu yerleştirdim ve düğümümü sıktım. Tekrar zürafama batarak ipimi aşağıya uzatıyorum. Ve bir sonraki zürafama batarak zürafa yapıyorum. Arkadaşlar şöyle ben aralarına 3 tane sinek kanadı yaptım. Sadece ortadakine boncuk taktım. Şimdi bir tane daha şöyle sinek kanadı yapıyorum. Zürafa yapıyorum. Zürafama batarak geri dönüyorum. Zürafamın içine batarak pırpırımı yapıyorum. Pırpırımın içerisine batarak tepesine bir düğüm atıyorum. Ve zürafama inerek sinek kanadımı tamamlıyorum. Bu şekilde. Ve bir sonraki zürafama batarak zürafa yapıyorum. Arkadaşlar benim ipim kısaldı. İp eklemem gerekiyor. İğneme tekrar ip takıyorum. Arkadaşlar buradaki düğümün dibine de ekleyerek de devam edebilirsiniz ama ben belli olmasın diye zaten şu anda zürafa yapacağım. Şöyle zürafamın içine batarak bu ipimi de uzatıyorum. Ve bu şekilde ipimi tutturdum. Bakın böylece zürafamı da yapmış oldum. Zürafamı yaptım. Zürafamın içine dönüyorum şimdi.
Şöyle fazla iplerimi keseyim ben. Bu şekilde. Şimdi zürafama batarak yine aynı boyda şöyle şu boylarda pırpırımı yapıyorum. Pırpırımın içerisine batarak tepesine bir düğüm atıyorum. Şimdi muskamı ekleyeceğim arkadaşlar. Hazırladığım muskayı şöyle iğnemden geçiriyorum. Bu şekilde iğnemden geçirdim. Ve hemen bir tane boncuk aldım elime. İğnemden bir tane inci boncuk geçiriyorum. Daha sonra düğümümün bakın ipi çıktığım yerden hemen yanından tekrar dönmüş sanırım şöyle. İpimin hemen yanından aşağıya doğru iğnemi geçiriyorum. Şu şekilde. Boncuğum da böylece yerleşmiş oldu. Muskamı yerleştiriyorum. Daha sonra pırpırımın tepesine bir düğüm atıyorum. Düğümümü attım. Alttaki zürafama batarak yarım kalan sinek kanadımı da tamamlamış oluyorum. Bu şekilde. Tekrar arkadaşlar bir sonraki zürafama batarak zürafa yapıyorum. Ve aynı işlemlere devam ediyorum. Zürafa yaptım. Zürafamın içine batarak geri dönüyorum. Zürafamın içine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batıp geri döndüm ve zürafama iniyorum.
Birinci sinek kanadımı yapmış oldum. Bir sonraki zürafama batarak iniş yaptım. İkinci sinek kanadıma geçiyorum. Zürafamı yaptım. Zürafamın içine batarak geri dönüyorum. Zürafama batarak pırpırımı yapıyorum. Pırpırımın içerisine batarak tepesine bir düğüm atıyorum. Ve şimdi buraya boncuk ekleyeceğim. Boncuğumu iğnemden geçiriyorum. Ve pırpırıma tekrar batarak bir düğüm atıyorum. Böylece boncuğumu ekliyorum. Bu şekilde boncuğumu ekledim ve hemen zürafama batarak sinek kanadımı tamamlıyorum. Bir sonraki zürafama batarak zürafa yapıyorum. Tekrar bir sinek kanadı daha yapıyorum. Zürafamı yaptım. İçerisine dönüp pırpırımı yapıyorum. Pırpırıma batarak tepesine bir düğüm attım. Ve zürafama inerek üçüncü sinek kanadımı da tamamlamış oluyorum. Ve bir sonraki zürafama batarak zürafa yapıyorum. Arkadaşlar modelimiz bu şekilde devam ediyor. Şöyle göstereyim ben sizlere. Evet, bugünkü yapımını göstermeye çalıştığım iğne oyası modelim bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videolarımı severek, beğenerek izliyorsanız lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Tekrar yeni modellerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.